Recep Bey, sonradan gelen Türklerin burada doğan ya da büyüyenlere göre daha başarılı olduğu düşüncesine katılıyor musunuz?
Kesinlikle doğru. Şimdi burada başarılı olmuş Türk iş adamlarına bakarsanız hepsi benim gibidir. Yani sonradan gelmiştir.
Hı hı.
Ya yirmi yaşlarından sonra gelmiştir ya askerden sonra gelmiştir ama sonradan gelmiştir. Yani burada doğup büyüyen çocuk çocuklar bizim burada gençlerimiz e, bu sonradan gelen insanlar kadar başarılı olamıyor.
Neden peki?
E, sebebi e, Türkiye bir zaten başlı başına bir okul. Yani Türkiye zaten Türkiye'de yaşamak bir okul bitirmek gibi bir şey. Ben öyle görüyorum yani Türkiye'de çünkü hayat zor. Türkiye'nin hayat şartları çok çok daha değişik. Yani savaşmak lazım, mücadele etmek lazım bir şeyler yapabilmek için, bir yerlere gelebilmek için. Onun için Türkiye'den gelen insan zaten okumuş geliyor. Elinde diplomasıyla geliyor buraya. Ya ben öyle görüyorum. Çünkü e, burada bakıyorum burada doğup büyüyen bir çocuğa. E, yani orada çal- gidiyor bir, bir şirketin birinde yani mesela e, belli bir sabit bir aylıkla çalışıyor.
Hı hı.
Türkiye'den gelen bir, bir insan e, mecbur kalmadıkça bir, bir yerde sabit bir aylıkla çalışmıyor. İlla kendi işini kuruyor. Ciklet de satsa kendi işini yapıyor.
Evet. Hı hı.
E, Fransızlar doymuş, Avrupalı doymuş bazı şeylere.
Evet.
Ama biz açız. Neye açız? Her şeye açız. Başarıya açız. Paraya da açız. Yani biz, ben nereden geldim? Herkes geldiği yere bir baksın yani. Ha bugün Türkiye'de de olsa başka yerde de olsa belli bir yerlere gelmiş insanlar geri dönüp arkasına bir baksın. Nereden geliyor? Nereden geliyoruz? Ben nereden geliyorum? Ben ilkokula giderken bizim evde gaz lambası vardı. Yani biz bir tane gaz lambasını yakıyorduk ilkokula giderken yedi sekiz yaşlarımda. yetmiş dörtte geldi bizim oraya ceyran. Ondan sonra var. Yani elektrik. Yani ben evde gaz lambası bir tane vardı beş numara. Ablamlar falan ineklere bakmaya giderken o gaz lambasını alıyordu, onunla gidiyordu. Ben ders çalışamıyordum. Bekliyordum ki gaz lambası gelsin.
Recep Bey'e göre gurbette yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye oranla çok daha fazla çalışıyorlar. Bunun nedenini bakın nasıl açıklıyor Recep Bey.
Ben belki bu kadar çalışmazdım. Belki de ben Türkiye'de olsaydım bu kadar çok mücadele etmezdim. Çünkü, ama burada etmek zorundaydım. Çünkü benim arkamda ne annem vardı, ne babam vardı, ne bana yardım edecek kimse vardı. Tek başımaydım. Yani ya çalışacaktım ya çalışacaktım. Ya başaracaktım ya başaracaktım. Zaten ben gemiden kaçarken kendi kendime dedim ki, ben dedim bir gün dedim döneceğim Türkiye, Türkiye'ye döneceğim. Ama dedim yani cebimde kağıtla döneceğim. Cebimde kağıdım olacak. Başarılı bir şekilde, başarmış bir şekilde döneceğim. Ya da dedim bagajında döneceğim. Yani öleceğim öyle gideceğim ama başka türlü dönmeyeceğim. Ya, <laughs> hani bu, bu zaten bu, bu azimdir yani.
Evet.
Bu bizde o azim var.
Gemiden kaçtığınız dönemlerde bugünlere gelebileceğinizi hayal ediyor muydunuz?
Şimdi ben gemiden kaçtığım zaman e, tek amacım vardı başarılı olmak.
Evet.
Ama başarılı olmanın derecesi e, farklı tabii.
Evet, farklı.
Yani başarılı olduk mu şimdi biz? Bana göre ben daha başarılı değilim. Yani başarılıyım ama daha yolun sonuna gelmedim. Yani başkaları başka türlü görebilir olayı ama ben e, o şekilde bakmıyorum.
Hı hı.
E, kırk yedi yaşındayım. Daha önümde yapacak çok şeyim var. Ona eminim. Daha güzel şeyler de yapacağım. Şimdi gemiden kaçarken işte dediğim gibi başarılı olmayı düşünüyorduk. Bugün e, holdingim var.
Holdingin altında e, üç tane e, şirket var. Bu şirketlerden bir tanesi e, esas bizim ana işimiz zaten e, devlet ihaleleri yapıp devletin e, binalarına, devletin işlerinin ihaleleri girip oralara pencere takmak ya da e, pencere, kapı, e, dış cephe e, giydirme, e, Türkiye'de o şekilde deniyor herhalde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, cam olan cepheler falan. O, o tip şeyler yapmak. İkinci şirketimiz de Eurostar. Bu da e, bu şirkette e, P V C ve alüminyum pencere e, doğrama üretiyor.
Hı hı.
Bir tane daha şirketimiz var. Onun adı da Metal, Metaliplast. Metaliplast da e, demir doğrama yapıyor. E, yangına dayanıklı demir kapılar yapıyor, camlı. Ondan sonra onun yanında gene e, bizim yaptığımız işleri de yapıyor. Ama esas e, ana işi e, demir doğrama, biraz da demir kapı yapmak. Yani demir kapı derken Türkiye'deki gibi dolu demir kapılar değil. Camlı demir kapı, yangına dayanıklı demir kapılar burada e, ki laboratuvardan geçmiş kapılar.
Hı hı.
Onların haricinde de e, bizde dört tane de emlak şirketimiz var. Yani bu şirketler e, binaların sahipleri. Yani bu bizim sahip olduğumuz binaların e, benim sahibim ama ayrıca e, bir tabii bir, bir şirket e, aracılığıyla sahibiyim ben. Bir şirketim var.
Hı hı.
Onun üzerine o şekilde e, bir tane S I Avenir diye bir şirketimiz var.
Hı hı.
Bir tane S I Red White var. Kırmızı beyaz. O da Türkiye'den esinlenerek yaptık.
Evet.
Ondan sonra bir tane Black Sea var. O da Black Sea'de Karadeniz var. O da İngilizce bir şey. E, genelde o şekilde S I Valentine var. E, var yani.
Bir şekilde Türkiye'yi anımsatıyorsunuz yani.
E, Türkiye, <laughs> evet oradan geliyoruz. Biz kimliğimiz Türk zaten. Kimliğimiz o. Kimliğimiz Türkiye olduğu için.
Efendim buranın bir Türk firması olduğunu anlamak için gerçekten hani kapıdan bir bakmak yeterli. Çünkü e, firmanın girişinde, gönderinde bayrağımız olan bizim görüntülediğimiz üçüncü firma sizsiniz. Tebrik ediyoruz. Hani burada herhalde biraz da milliyetçilik duygularımız kabarıyor değil mi?
E, tabii ki şimdi e, ne olursak olalım biz, ben Fransız vatandaşıyım, çifte vatandaşım. Ama her şeyden evvel Türk'üm. Yani bunu kimse şey yapamaz yani. Bunu inkar edemeyiz. Çünkü bizim aslımız, soyumuz, sopumuz, her şey, her şeyimiz orası.
Evet.
Ee, onun için e, her yerde gururla biz Türk olduğumuzu belirtiyoruz. E, onun da bir e, göstergesi olarak bu bayrağı oraya astık.
Hı hı.
iki bin altıdan bu yana iki bin on ikideyiz. altı sene beri o bayrak orada duruyor. Eskiyor tabii, değişiyoruz ama aynı bayrak.
Bazı iş adamlarımız iş kurarken Türk olmaktan dolayı sorunlar yaşadığını söylüyor. Siz bu tarz sorunlarla karşılaştınız mı?
Olmuştur. Bazı şeyler oldu. Mesela bazı ihalelerde e, ben iki yüz kırk bin euro daha ucuzum. Ben alamadım işi. E, ya da bazılarında seksen bin euro, yüz bin euro daha ucuz olduğum halde böyle işi alamadığım zamanlar oldu. Ama bu neden ileri geliyor? Ben Türk olduğumdan mı? Yoksa ki e, e, Başka nedenler onu bilmiyorum yani. Oradan oradan da gelebilir. Ama genelde ben yaşamadım yani. Yaşadığım bazı şeyler var. Ee, acaba Türklüğüm, Türk, Türklüğümden mi geliyor onu bilemiyorum yani. O haksızlıklar oluyor. Her yerde olduğu gibi burada da oluyor. İhalelerde burada da var. Yani haksızlıklar burada da var.
Hı.
Her yerde var, burada da var. Yok değil. Yani burası, buradaki ihale sistemi falan dört dörtlük falan değil yani. Ya da buradaki e, demokrasi dört dörtlük falan değil.
Sohbetimize kısa bir ara veriyor ve şimdi de Recep Akın'ın yanında çalışan Fransızlara uzatıyoruz mikrofonumuzu. Bakalım onlar kendi ülkelerinde bir Türk patronla çalışmak konusunda neler düşünüyor?
Ne kadar zamandır e, Recep Bey'in firmasında çalışıyor?
Euh, depuis combien de temps que tu travailles ici?
Euh, donc pour Monsieur Akin, ça fait à peu près, ça fait dix ans. Voilà.
Ee, on seneden beri e, burada bu şirkette çalışıyor.
Peki e, lütfen e, şunu sorar mısınız? on yıldır bir Türk firmasında çalışıyor. E, sanıyorum mutlu ki bu kadar süre devam ediyor. Acaba bir Türk firmasında çalışmakla bir Fransız firmasında çalışmak arasında bir fark var mı? Burada çalışmaktan e, dolayı neler hissediyor?
Voilà. Alors qu'avec Monsieur Akin, on peut s'arranger, on peut manquer, après faire rattraper ou pas, voilà. Il y a toujours ce côté-là facile où on peut s'arranger pour des problèmes familiaux. Ça, c'est important.
Ee, burada çalışmaktan çok mutlu çünkü size dediğiniz, sizin dediğiniz gibi on seneden beri burada çalışıyor. Ee, aşağı yukarı şirketin kurulduğundan beri, yani aşağı yukarı kendisi burada. Çok uzun zamandır. Ee, çok hızlı şirketin büyüdüğünü söylüyor kendisi ve
Peki bir Türk firmasıyla e, Fransız firması arasında fark var mı kendisine göre?
kendisine göre e, patronlar arasında fark var. Mesela bir çocuğu için bile olabilir. Bir hastalık falan olduğunda izin istediği zaman istediği zaman yani patron izin verebiliyor. E, diyor ki bir Fransız patron olsaydı diyor izin zaten vermezdi. Ben ama gitmek zorundayım diyor. Çocuğum hasta. O, o zaman da diyor işten çıkarılırdım diyor. İşten gönderirdim diyor yani.
Bonjour.
Bonjour.
E, hanımefendi sizinle ne kadar zamandır çalışıyor?
Depuis combien de temps que tu travailles ici?
Euh, moi, ça fait six ans que je suis dans l'entreprise. Voilà, un peu plus de six ans que, que je travaille à France Pose.
E, altı seneden beri bu şirkette çalışıyor.
Recep Akın buranın sahibi ve bir Türk. Acaba e, bir Türk iş adamını, Recep Bey'i daha doğrusu Fransa'da başarılı işler yaparken e, görüyor mu? Nasıl değerlendiriyor bu başarıyı?
Ben, je connais, oui, je connais son évolution. Je sais qu'il arrivait en France.
Ee, bir Fransızın başka bir ülkeye gidip de yani bu kadar kısa bir zamanda bu duruma gelmesini, gelebileceğine inanamıyor fazla.
Merak edip soruyoruz Recep Akın'a, holdingleşme yolunda giderken acaba ailesinden nasıl bir destek gördü?
Eşimden tabii ki destek gördüm. Yani şu şekilde söyleyeyim. Ee, çocuklarım vardı. Onlara iyi bir annelik e, yaptı her zaman. Sonra e, ben e, çok çalışıyordum. Mesela ben sabahları erkenden kalkar giderdim, akşama gelirdim, yemek yer tekrar giderdim. iki üçe kadar tekrar çalışırdım bir zamanları.
İşe giderken gözünüz arkada değildi.
Değildi tabii. Aynı zamanda yani e, Onun da bayağı bir payı var. Çünkü payı olmaması imkanı yok. Ben çalıştım ama yani o da çocuklarıma baktı evde. Sonra bana destek oldu. Şimdi e, arabada kullanıyor, istediği yerde gidiyor. Fransa'da konuşabiliyor kendi çapında. Yani bu şekilde desteği oldu tabii.
O zaman Recep Bey'in eşine ve çocuklarına uzatıyoruz mikrofonumuzu. Bakalım onlar bu başarı konusunda neler söylüyor.
Evet, büyük kızıma doğum yaptığımda ben, o Nice'e gitmişti, iki yüz kilometre uzakta. E, ben araba kullanamıyorum, Fransızca bilmiyorum, ekmek aldığımız yer uzak. E, ben hiç şikayet etmedim. Hani pusetle giderdim, ekmeğimi alıp alışverişimi yapardım, gelirdim. Hafta sonları geliyordu, bir hafta kalıyordu. O şekilde.
Yani aslında çok zor günler geçirmişsiniz şöyle baktığımız zaman ama e, hiç şikayet etmeden sanıyorum eşinizi motive etmişsiniz ve bugünlere gelmenizdeki e, önemli paylardan bir tanesi de sizsiniz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. E, Sağ olsun o da destek oldu bana ama senede iki kere Türkiye'ye gönderdi ailemin yanına.
Dediniz ki ben Fransa'da gezmesem de olur, yeter ki Türkiye'ye gideyim.
Alıştım. Özlemimi gideriyordum. O bana yetiyordu.
<laughs> Neler söylemek istersiniz? Ne yapsınlar eve gelince eşlerine ki eşleri de evinde rahat etsin ve hani işlerine dört elle sarılabilsinler?
Güler yüzlü davransınlar ve bir, bir de şu var, Türkiye gibi değil burası. Gezilecek yer, yeşillik alan var ama bir sohbet etmeye gideceğin yer, düğündü, yemek, o şekilde yerler fazla yok. Onun için şikayetçi olmayacaklar. Eşleri çalışacak. Kendileri çalışabiliyorsa kendileri çalışacak. Çalışamıyorsa eşlerine destek olacaklar. Eve geldikleri zaman yemeklerini yiyip güzel vakit geçirecekler.
Merhaba.
Merhaba.
Senin ismin nedir?
Benim adım Melisa.
Senin?
Eda.
Kaç yaşındasın Melisa?
on beş yaşındayım.
Eda sen kaç yaşındasın?
Dokuz.
Diğer Türklerden farklı bir babanız var. Ee, kendi alanında gerçekten başarı kazanmış bir Türk iş adamı. Böyle baktığınız zaman babanızla gurur duyuyor musunuz?
Tabii ki de çok gurur duyuyoruz. Ee, yani gerçekten bize de anlattığı zaman e, nasıl bu hale geldiğini kendi kendime diyorum yani <laughs> iyi yapmış. Yani gerçekten gurur duyulacak bir babamız var.
Hani e, babanız eve geldiği zaman böyle ara, aranızda sohbet ederken size ne diyor, nasıl yönlendiriyor sizi? Hani oku, başarılı ol, e, meslek sahibi ol mu diyor? Yoksa hani bak kızım e, bir gün siz benim yerime geleceksiniz, kendinizi buna da hazırlayın diye mi yönlendiriyor?
Ya bize diyor ki istediğin e, mesleği şey yani al.
İstediğini seç diyor.
Evet.
Çok rahat ve özgür bir baba yani.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin?
Babam bize her zaman yani okumamız tarafından hep yol gösterdi. Ben de zaten büyük hedeflerim var. Doktor olmayı düşünüyorum.
Burada güzel bir şirketiniz var, bir holdinginiz var. Üç kardeşsiniz. Üçüncüsü gerçi şu anda yanımızda değil ama hiç kafandan geçiyor mu bir gün böyle ben babamın işini devam ettireyim diye?
E, o rolü biz e, kardeşim Batuhan'a <laughs> daha fazla düşünüyoruz.
Batuhan merhaba.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
on iki yaşındayım.
Şimdi babam bizim bu hafta konuğumuz. Ve kendisiyle yaptığımız röportajda dedi ki benden sonra bu şirketi oğlum devralacak. Sen neler söyleyeceksin, ne düşünüyorsun bu konuda?
Ee, önce okuyacağım, üniversiteyi bitireceğim, sonra da babamla çalışacağım.
Hı hı. İstekli misin böyle hani pencere sektöründe bu şirketi daha da böyle ilerlere götürmek için?
Evet.
Yani diyorsun ki ben önce eğitim alacağım, sonra da ticarete atılacağım mutlaka babam gibi.
Evet. <laughs>
Kendi kendine kaldığında şunu düşünüyor musun? Babam bu şirketi sıfırdan bugünlere kadar getirmiş, ben de bundan sonra bunu çok daha e, ilerlere götüreceğim diye düşünüyor musun?
Zaten öyle olmalı.
Holding haline gelmişsiniz ama hedeflerin sonu yok. Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Şimdi bundan sonra gene bizim e, bu dalda mesela e, bir sigorta şirketi kurmayı düşünüyorum. Burada bayağı Türkler çoğaldı. Demir doğrama e, işimizi büyütmek, faaliyet alanını genişletmek. E, bunun için de gerekli olan büyük bir arsa alıp e, bir bina yapmak üzerine. O da bir yakın gelecekte hedeflerimiz arasında.
Röportajın sonuna yaklaşırken Recep Akın'ın şirketlerinden Eurostar'la ilgili bir bilgiyi de hatırlatalım istiyoruz. P V C, alüminyum ve demir kapı, pencere, cephe ve kepenk sistemleri imalatı yapıp satan Eurostar firması Fransa'nın birçok bölgesinde bayilikler verecek. Eğer siz de Eurostar'dan bayilik almak istiyorsanız Recep Akın'ın şirketini arayıp kendileriyle bağlantıya geçebilirsiniz. Bayilik için aranan tek şart bayilerin sektörde en az beş yıl deneyimli olması. Eurostar'ın ürünlerinden birini almak istiyorsanız da en geç yirmi dört saat içinde kendilerinden ürünlerin fiyatları hakkında teklif ve bilgi alabilirsiniz. Kısaca Eurostar'la bağlantıya geçmek isterseniz her konuda kendileriyle iletişim sağlayabilirsiniz diyor ve teşekkür edip ayrılıyoruz Recep Akın'ın yanından. Eminiz bu keyifli sohbet izleyicilerimize yeni ufuklar açacaktır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum e, bu güzel ve keyifli sohbet için. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim her şey için. Çok teşekkürler.